Geldiniz. Bu videoda Hortlaklar geçidine gireceğiz. Ondan önce size bir şey danışacağım arkadaşlar. Elimde 905.988 altın var. Onu şuna versem mi ne bok çıkacağını da bilmiyorum. Abi şunu alacağız ama sonra alacağız. Ne, nerede lan o? Nerede? Oğlum şu 1 milyon. Aa, şunu alayım mı sizce arkadaşlar? Yoruma yazın. Abi sizce alsam mı almasam mı? 1 milyon altın vermeye değer mi değmez mi abi? Çok az kaldı zaten, 100 bin altın toplamam gerekiyor. Toplarız. Vereyim mi vermeyeyim mi yorumlara yazın ve abone olun. Hemen biz de şeye girelim abi. Nerede hortlaklar geçidine bir girelim. Abi hadi bismillah diyelim. Abi gir, alsam mı almasam mı siz yazın. Değer mi değmez mi diye. Bakalım. Abi bütün <laughs> şeyi vereceğim üstüne, belki kredi falan da çekeriz. Tamam, iki kafatasımız var. Rakibin 4. Hadi bakalım. Lan 2'de 2 yapmışım biliyor musun? İlk defa girdim. 2 maç oynadım. Güzelmiş. Ananı tersten geliyor. Neyse tamam. Abi 2'de 2 yaptık üst üste. Keyifliydi bakalım. Bir de dedim videoda girelim. Ya abi seni şöyle bir şimdiden alacağız. Yapacak bir şey yok. Cadı yoksa üzersin sen bizi. Abi bizim cadı açılmayacak. Abi dur, 5 iksir olursan cadıyı mı koyayım yoksa şey koruma mı abi? Abi dur bekle. Bekle abi, gel korumaya gel. Korumaya gel. Abi vurma artık. Ya abi gitti kule ya. Abi ilk ataktan da gitme ya. Lütfen gitme ilk ataktan ya. Abi kötü oldu bu. Neyse tamam. Abi bekle, alacağız şimdi. Hocam alacağız bak. Herkes bu mezar taşını falan kullanıyor. Kullansın bakalım, alacağız. Gel abi, gel gel gel. Tamam, cadıya gel artık. Tamam. Açıl Pekka, açıl susam. Tamam. Gel şöyle. Lan yavşak, koskoca Pekka dururken iskeletine de vuruyorsun ya. Gücün ona mı yetiyor oğlum? Tamam. Tamam güzel. Gitti. Cadımız gitti ama bizim bir de elektromuz var dostum. Gel bakalım hadi. Gel bakalım. Bas şuna bir tane çarpma. Tamam elektro tamam güzel. Buradan döndürürsek efsane olacak. Yapma yapma. Ya aa, oğlum dönme be. Dönme oğlum iskelete ya. Vur bir tane. Bir tane daha. Yavşaksın ama sen ya. Lan bir durun lan iskeletler, bir durun. Al hadi elektro. Al biraz daha vur hadi, 500 yap onu. Yapamadı neyse. Neyse sağlık olsun. Şuradan bas al. Aa güzel. Gel şimdi şöyle. Gel korumaya gel. Tamam. Tamam şuradan bir tane tomruk atacağım. Yoksa bu iskeletler ufak ufak doğrayacak bizi. Tamam. Şimdi ne atacaksın sen onun karşısına? Mini PK'ya ne yapacaksın? Hadi yap lan bir şey. Lan iskelete bir de tek atamıyor ya. Tamam. Tamam gitti. Piç oldu zaten mini PK'mızda. Çarpma atsam mı? Bir tane vursun diyecektim de yapmayacağız. Tamam 567. Adam bayağı bir önde.
Tamam. Alev lan, saldın mı lan maçı? Yap bir şey yap hadi. Saldı lan maçı, adam saldı. Tamam, PK gidiyor. Gitsin bakalım. Al abi, al hadi onu. Tamam, şuradan koruma mini PK spamla gitsin artık zaten. Salmış yavşek. Tamam. Ne oldu lan, bu nasıl bir egoistlik lan? Hani saldım, hani bir şey yaptım sana, maçı verdim, hediye ettim falan diye, bu nasıl bir egoistlik anlamadım, neyse. Neyse, güzel, tamam, ilk maçımızı aldık. Tamam. Şimdi tamam diyelim, şu jel kutumuzu bir mıncıklayalım bakalım içinden ne çıkacak. 3 yıldız. 3 yıldız güzel, 10.800K değil tabii ki de 10K 800, tamam güzel. Güzel, 1 milyona yaklaşıyoruz. Vereyim onu. O 1 milyonu vereyim mi? Bombay. Klan Rus klanında mı? Yok lan, bu Rusça değil. Hintçe galiba. Rusça lan bu. Aynen, Rus klanı. Siz Rus klanında değilseniz abone olun. Rus klanındaysanız da videoyu beğenip abone olun. Aa, o, başla artık lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum başla. Başla başla başla. Güzel. Atıcı. Gel oğlum. Gel bakayım. Kapışın bakalım. 1.15'lik mini Pekka ile kapışın bakalım. Aga. Hadi lan. Oğlum yok. Kulesi de vuracak ya. Yoktur. Alev topunu bas. Oho. Bas şuraya bir tane çarpma. Artık elektroyla bir şeyler yapacağız. Çok kötü bir savunmaydı bu. Çok kötü bir savunmaydı. O tamam tamam. Gidiyor mu atıcı? Git lan, geber artık yavşak. Vurma kuleye. Tamam. Pekka'mız geliyor ve şlak düştü. Güzel. Birkaç defa vuracak. Belki iki defa. Belki bilemedin 2,5 defa. Lan tamam tamam, çok vurma tamam. Şimdi cadıyı Pekka'nın arkasına koyayım. Pekka'nın götünü korusun. Ya sik göt, şimdi neyse, küfür etmeyeceğim. Götüne girsin o mezar taşı ya. Lan herkes mi mezar taşı alıyor? Belediye mi dağıttı oğlum bu mezar taşını size ya? Vay anasını ya. Al lan şu cellatı. Siktir et ya. Gebersin amına kodumun cadısı. Tamam. Cello Cello gitti. Gitti Cello. Piç oldu. Lan o ne lan, sapık gibi yüzüne maske takmış, erotik fantazili bir şeyler. Tamam. Bombay, Bombay, Bombay. Bıyıklarımızı bir kaytanlaştıralım. Mini Pekka'yı salalım mı yine? Sal kuleden gitsin ya. Keşke önüne koruma atsaydık ama neyse. Bas şuna bir tane çarpma. Güzel. Al o cadıyı. Vur bir tane de kuleye. Yavşaksın sen ya. Tamam. Pekka'mızı basalım şuradan ana kulenin arkasından. Ya oğlum gel hadi şöyle. Elektro seni biraz şoklasın. Hadi lan Pekka, yetiş lan. <clears throat> Hadi lan oğlum. Hadi. Oo, elektro önden gidecek. Bas şuraya. Aa, oo. Oğlum sıçtık sıvadık ya. Şuradan koyayım cadıyı bari. Tamam. Şuna at alev topunu. Cello kaçmasın oradan. Bas şuna bir tane de çarpma. Tamam. Tamam.
Abi boşa gitti lan. O kadar ataklar, savunmalar falan hepsi boşa gitti. Tamam. Tamam. Şuradan elektro koyacağız. Ya yavşak yavşak hamleler. Yavşak yavşak hamleler. Ya oğlum korumalarım niye piç oluyor benim ya? Tamam. Hadi oğlum. Ya Pekka senin iskeletlerle bir fetişin mi var? Geçmişte ne yaşadın sen bu iskeletlerle oğlum ya? Dönüp dolaşıp iskeleti görüyorsun. Tamam bas şuna bir tane çarpma. Çok kalabalıklar. Ya tövbe tövbe. Bas şuna bir alev topuyla tomruk ya. Gebersin gitsin ya. Amına koyayım böyle bir yavşaklık yok ama ya. Ha gel hadi şöyle gel. Gel tamam. Güzel. Şuradan da bir calişko. Tamam. Al artık şu devi ya. Al artık şunu. Oğlum adam bypass makinesiyle geziyor, alamıyorum bir türlü ya. Bas şuradan da Pekka ile elektroyu bas. <clears throat> Al amına koyayım. Yavşakça hamle nasıl olurmuş gör lan. Tamam. Ha, şuradan da koruma. Ne oldu? Salarsın amına kodumun hıyar tenekesi. Tamam güzel. 2'de 2 gidiyoruz. Güzel. Güzel. Yavşakça hamle nasılmış gör yani. Tamam ne veriyor lan bu bize? Biz buradan iskelet kafatası kazanıyoruz da ödül ne? Ödül neymiş bakalım. Falan filan şu bu. Başka ödül alamadık mı lan biz? 4, A, O, 5, 6, 7. Bu ne lan? Bir jel bir sandık, bir jel bir sandık. 30 tane topla diyor. Toplarız lan. Toplarız. Senden mi korkacağız oğlum? Toplarız. Ama şey güzel olmuş lan şu görüntü. Baksana morulu falan filan. Ay yıldız may yıldız. Nice. O ne lan? Sharing 40. Tövbe estağfurullah. Senin koyacağın ismi. Abi aşağıda da iki tane cadı bize bakıyormuş lan. Koy şuradan elektroyu. Gör, vur lan ikisine de. Of abi çok iyi lan. Oğlum çok iyi. Sağlı sollu böyle. Alfa. Lan amına koyayım. Alfa dedik iki tane iskelete <laughs> şey yarasa ya piç oldu ya. Bas şuna tomruğu. Bas şuna tomruğu yavşak ya. Ne oldu amına koyayım? Ne oldu amına koyayım? He? Ne boka yaradı şimdi senin o salakça hamlen? Dal yaprak seni ya. Tamam. Malsın amına koyayım. Valla mal plus'sın lan. Koy şuradan cadıyı. Koy şuradan cadıyı. Oradan kuleyi gör. Adamın dibisin cadı sen. Adamın dibisin sen. Adamın dibisin. Bas şuna bir tane alev topu. Adamın kare köküsün sen. Tamam. Orospu çocuğu diyeceğim. Neyse vursun o kuleye. Abi yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Cadı da vuracak. Tamam güzel. Kule cadıyı gördü. Bir iskelet daha fışkırtmadan cadı. Gitti güzel. Desolate.
O nasıl klan lan? Biskolata gibi. Neyse tamam, reklam olacak. Şimdi ne koyacağız sana? Gel korumaya gel gel. 10. seviye korumalarımla. <laughs> Tamam gel. Ya Orus gel abi, şuradan Pekka'yı sağdan bir sallayalım. Cadıyla da artık bir şeyler düşünürüz yani cadıya da. Şimdi. Keşke biraz daha ortalık koysaydık elektroyu da dedim iskeletler piç eder dedim de neyse. Neyse hadi cadı. Bas cadıyı, hemen çarpma açılsın. Çünkü <laughs> iskeleti şey lan konuşamadım. Cadı iskeleti piç etmesin. Güzel. Koy abi şu iskeletleri artık hadi. Oha amına koyayım ya. Tamam şuna bir alev topu daha basacağım. Tamam güzel. Şuna bir tane tomruk. Çok güzel. Şuna bir tane çarpma. Güzel tamam. O cadı bir iki tane vursun, çok bir şey etkilemez. Zaten gitti. Tamam çok iyi oldu. İskeleti görseydi sıkıntıydı kule. Tamam. Abi şöyle hayvan gibi atak yapıyoruz. 50-60 anca vurabiliyoruz. Neyse bakalım. Neyse gel şöyle sen. Gel şöyle sen. Bas şuradan da elektroyu gitsin. Tamam. Bombacılar da gitti. Tamam. Şuradan da cadı. Şuradan da bir çarpma. Güzel. Tamam. Keşke çarpma değil de tomruk atsaydık. Şey için. Ne için? Vatan için. <laughs> Ne için amına koyayım şey ya. Cadıya alev topu çarpma atmak için diyecektim. Oo, güzel. Geçmiş olsun. Aldık kuleyi. Aldık kuleyi. Güzel. Tamam. Aa, güzel ya. Şey neyi topluyoruz lan biz? Bunun adı ne? Onu bile bilmiyorum. Bunun adını bilen varsa yazsın ya. Ne topluyoruz biz bir tane bir tane? Neyse güzel. Güzel tamam. Kaça kadar geldik? Dur şurada göstermiş zaten 5. Tamam güzel. Kaç tane kaldı şimdi? Lan çıksana şuradan. Tamam bir tane daha girelim şimdi. 5 6 yapalım ya. Hadi güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Hadi bul. Rakip bul bize. Abi şu iskeletler cadının bir yerini ellemeye çalışıyormuş gibi olmamış mı o görsel yani? Tam bacak arası ön taraf falan. Biraz sıkıntılı bir görsel gibi geldi bana. Elimize direkt şey yapacak bir <laughs> kart olmadığı için alev topu attık. Fıçıya. Elektroyu piç etmek istemedim çünkü tamam. Şuradan da bir tomruk sallasak. Gayet nice to meet you. Tamam. Tamam. Öl artık amına koyayım. Öl sen de tamam. Şuradan bir de çarpma atayım da o kadar da piç etmeyin Pekka'yı. Keşke yarasaya değil de buraya cadıya atsaydık ya. Lan bir iskelet daha fışkırtırsan sıçarız ama ha. Tamam. Tamam gitti güzel.
Güzel. Pekka piç oldu. Tamam. <laughs> Olsun. Gel şimdi abicim. Gel şöyle sen. Elektroyu bir şaplaklayalım. Güzel. Buradan da korumacıklar gitsin. Uzaklaşın lan, bomba düşüyor. Tamam. Korumalar kendini kurtardı. Oğlum korumanın kendini kurtarması çok da bir mantıklı bir hamle değil aslında. <laughs> Korumanın bir şeyleri koruması gerekiyor. Tamam. Ölme lan hemen. Yavşak ya. Şuradan cadıyı basacağız. Alırsın inşallah o iskeletleri sen kule piç olmadan. Aldı. Güzel. Güzel, tamam. Yani mini pek koşu bir basalım önden. Arkasında cadı ablası var sonuçta. Lan lan senin dev iskeletine tüküreyim ben ya. Tamam, cephanelik gibi geziyor adam ya, tamam. Dev iskeleti dedim adam diye. Güzel. 2959. Güzel, tamam. Jesus. Jesus. Casus. Jusas. Siktir et. Şimdi Pekka'yı sağdan bir sallasak. Sallasak da mı saklasak, saklamasak da mı saplasak? Şimdi. Dev iskelet, dev iskelet. Benim bir de soldan atak yapmam lazım ama neyse. Şuradan elektroşkosu basalım. Keşke basmasaydık. Neyse tamam, iyi oldu. İyi oldu. Geber artık. Şuradan bir de tomruk sallayalım arkadan, cadımız bir piç olsun. Lan tamam, bir an görmeyecek sandım. E işte o çok iyi oldu, çok iyi oldu. Lan elektro bir tane buradan. Orus seni Orus. Tamam. Bir pekka hata daha. Lan oğlum şuraya mecburen koruma koyacağım ki elektroyu basayım şuraya. Tamam, çok iyi. Bas bir tane de. Tamam, vuramadı. Tamam, vuramadı. O zaman Pekka'yı da şuradan salla amına koyayım ya. Yeter, yıldım lan. Tamam, güzel. Bas arkasına bir cadı daha. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Geber artık iskelet. Geber amına koyayım dev iskelet. Geber ya. Keşke şu domuza da vursaydı tomruk. <laughs> Abi tamam, soldan güzel. İstediğimiz gibi gittik soldan. Ve aldık maçı, tamam. Şuradan lan mini Pekka ölme lan. Mini Pekka ölme. Tamam, güzel. Güzel, tamam. Bir tane daha mı alsak lan ya da siktir et, yeter bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Lan tamam, 6'da 6 güzel. <clears throat> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone ol, like at, videoyu beğen, like at, abone ol.